Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün muhallebi tarifi size vereceğim. Yapımına başlayalım. Evet.
bir litre sütümüz, üç yemek kaşığı nişastamız, yirmi beş gram margarinimiz, üç yemek kaşığı unumuz ve bir su bardağı şekerimiz var. bir adet de şekerli vanilin.
Evet, gördüğünüz gibi bir litre sütümü tencereme boşaltıyorum. Evet, bir bardak şekerimi, üç yemek kaşığı mısır nişastamı, üç yemek kaşığı unum, hepsini çırpıyorum. Evet, gördüğünüz gibi malzemelerimi iyice çırptım. Şimdi ocağa vereceğim. Evet, pişene kadar iyice çırpıyorum muhallebi.
Muhallebimizin üstü göz göz olana kadar pişiriyoruz.
Evet, e, muhallebimiz pişti. Şimdi bir margarinimi ocaktan alıyorum. Bir margarin, şöyle yüz yirmi beş gram margarinimi, şekerli vanilimi şöyle karıştırıyorum iyice.
yirmi beş gram margarinimizi ve şekerli vanilimizi muhallebimiz piştikten sonra içine ekliyoruz.
Evet, margarinimiz içinde eriyene kadar e, karıştırıyoruz muhallebimizi. E, şimdi servis kaselerime alacağım. Evet, muhallebimi kaselerime şöyle alıp soğuduktan sonra servis yapabilirsiniz. Evet, e, gördüğünüz gibi muhallebimi kaselerime aldım. E, süslemeyi siz e, isteğe bağlı yapabilirsiniz. Mesela ben çilekli yaptım. Siz de hangisi, hangisini seviyorsanız fıstık, ceviz. Evet, gördüğünüz gibi muhallebilerimi kaselerime aldım. Şöyle çilekle cevizle süsledim. Siz isteğe göre e, hangisini seviyorsan onunla, onunla süsleyebilirsiniz. Evet, videom bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.